Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Hepiniz nasılsınız? İyi misiniz? Biz çok şükür iyiyiz. Vallahi uyandık. Evi bir hemen toparladık. Hazırlandık. Bugün Sümeyye'lere kahvaltıya davetliyiz. Bayağı oldu görüşmeyeli. Şimdi bakalım bugün kahvaltıya gideceğiz. Akşama da Gamze'ler bize geliyor. Ya aslında tatilden sonra güzel bir akşam hani iftarına falan davet etmek istiyorum. Hani Ramazan falan gelecek. Ama hani ondan öncesi de hemen böyle hani görüşmemezlik olmasın diye şey dedik. Hani bir akşam çayına gelin falan. O şekilde arkadaşlar. Yani bugün böyle büyük bir hazırlık falan olmayacak. Ama hani Gamze ile konuştum, ben dedim ki sizi güzel ağırlamak istiyorum ama hani o da dedi ki öncesinde buluşalım dedi. Ben de dedim ki 3 çocuk hepsi akşam yatıyor. Akşam hani bizim evde daha rahat ederiz. En azından bir çay, tatlı falan yapalım dedim. Akşam onlar gelecek, bir de bir sürprizimiz de var ama ondan sonra bahsederim. Yine hepsi beni bekliyor. <laughs> Yanlarına gideceğim. Bu arada Sümeyye'nin doğum günü vardı biliyorsunuz. Böyle küçük bir hediye yaptım. Böyle paketledim falan kendimce. Orada da görürsünüz belki açtığımda falan. Böyle bu şekilde bir şey hazırladım. Evet, şimdi hemencecik bir çıkalım. Bizimkiler iyice beklemeden geç kalacağız yoksa. Ya bizim şuralara bakın ya. <laughs> Geldi yine bizimkiler.
Düş, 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 düş.
<laughs>
Kaç tane? 5-6 tane de çoban köpeği var.
Evet, şunlara bakın. Evet arkadaşlar, biz çıktık. Hatta şöyle ekler de aldık.
Ya pastaları çok beğenemedim.
Bu şekilde. Pastaları çok beğenmemiş Burak. Aslında pasta alacak.
Tipleri çok iyi değildi yani böyle.
Nasıl? Et döner. <laughs> Eymen'in şu et döner sevdası.
Evet. Öyle.
Neyse böyle ekler almış olduk arkadaşlar. Şimdi gidelim bakalım.
Evet Beyza Hanım ne kadar güzel hediye hazırlamışsınız öyle ya.
Resmen. Ben seviyorum şöyle folyo. Birisi geçen şey dedi. O ne nişan paketi gibi.
<laughs>
<laughs> Hazırlıyorum ya ben. Ama biz Almanya'da böyle yapıyoruz arkadaşlar.
Bohça işinde varsın be hatun.
<laughs> Böyle hediye paketi, nişan paketi gibi yapıyoruz arkadaşlar.
Vallahi.
Evet yani o şekilde. Akşam da dediğim gibi Gamze'ler gelecek. Bayağı bir heyecan yaptım. Bayağı uzun zaman oldu.
Evet.
Çok çok uzun zaman oldu Almanya'da arkadaşlar.
Kaç aylık oldu yeğenimiz ya? Ne aylık bizim yeğen?
Vallahi <laughs> ya patlattın, dur ben söyleyecektim.
Ana neyi patlattın?
<laughs> Evet ya sabah söylemedim, şimdi söyledim.
Ana.
Evet arkadaşlar, Gamze'min bebişi oldu, bir kızı oldu, adı Neva.
Evet.
Hatta şöyle söyleyeyim size. Aslında biz onunla vlog çekerken fark edenler oldu. Ben hani böyle çok gözükecek şekilde çekmedim.
O zaman gebeydi değil mi?
Ehe. Efendim annem.
Simit mi? Tamam.
Hemen geliyor babacığım.
Ve biz aynı hafta aynı gün hamileydik arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, ben 14.0'sam Gamze de 14.0'dı.
Aynen ya. Aynı.
Kankaların kankası.
Aynı güne nasıl denk geldi arkadaş ya?
<laughs> Sadece Meyra olayı bozdu, erken doğdu.
Aynen. <laughs>
<laughs> Ama ya düşünün, hatta yani böyle yan yana hamiş pozlarımız falan da var ama tabii ki onları hiçbir zaman paylaşmadık ama yani hani güzel bir şeydi.
Çok heyecanlı bir süreçti ya.
Ve yani düşünün aynı gün, yani hani birkaç gün de oynamıyor. Tıpatıp aynı hafta aynı gün. Ve hani tabii ki biliyorsunuz Gamze benim ta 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 okuldan arkadaşım. Yani dostluğumuz o 10 seneyi kesin geçti zaten de 12-13 sene olmuştur yani ve evet bebişlerimiz var.
Ya kaç sene. Aynen öyle.
Onun da bebişi var. Akşam da gelecekler inşallah.
Ama onun bebişi yok. Onun bebişi yok.
Var.
Görürsün.
Var.
Var. He, var işte.
Var. Yok. Var.
Var yok.
Yok.
Ama var.
<laughs> Bir de o kadar minnoş ki. Ama hani şey muhtemelen çekmem. Ama böyle bir bilgisini vermiş olurum. Gamze'yi zaten bol bol çekerim arkadaşlar.
Eyvallah. Özledik ya. Engin'imi de özledim ya.
Evet. Şimdi zaten söyledim ben. Bugün sadece böyle çay, hani tatlı falan yapacağız. Hatta yani tatlıyı dışarıdan alacağız arkadaşlar. Çok içime sinmiyor ama hani şimdi evde birçok yiyeceği, nasıl diyeyim, tatile gideceğimiz için bir şey almıyoruz. Hani tek tük şey yapıyoruz. O yüzden dedik ki o şekilde yapalım.
Aynen öyle. Olsun canım, amaç beraber bir araya gelmek.
Amaç birlikte olalım. Aynen beraber olalım. Tatilden önce dedik mutlaka.
Tatilden sonra güzel bir şöyle ya kahvaltı ya akşam yemeği bir güzel bir organizasyon yapalım.
Aynen. Gamze aslında dedi hani kendini şey yapma dedi. İstersen hani dışarıda da şey yapalım. Dedim yok. Siz gelin, hem çocuklar yatar, biz rahat rahat hani <laughs> keyfimize bakarız.
Bir de daha evimizi görmediler.
Evet, hem görürler ama onu da söyledim. Daha güzel böyle bir akşam muhtemelen iftarı olacak zaten. İftarına davet etmek istiyorum. Öyle arkadaşlar.
İyi, gidi bakalım.
Çok heyecan yaptım ya.
Vallahi yeğenimi görmek için sabırsızlanıyorum.
Evet.
Bakalım mıncıracağım onu.
Evet. Aden'in hediyesi var işte aklımda arkadaşlar. Onu da bir sonraki işte güzel güzel gelişlerinde vermek istiyorum. Beraber
Gelişlerinde mi?
akşam yemeğine.
Ya da biz gideriz o zaman.
Ya da biz gideriz yani, aynen. Öyle. Yani neden Aden'e hediye vermedim gibi bir şey olmasın çünkü.
Canım, gidince verilir. Gelince değil. Ona
Ama biz de öyle şey yok arkadaşlar. Biz gelse de veririz.
aynen.
<laughs> Ay, günaydın. <laughs> 50 saat kimle konuşuyorum?
Ben aslında şey dedim. Bizim aslında şu an gitmemiz lazım dedim. Hani hem bebiş görmeye.
Evet.
Ama onların da şu an bu hafta misafirleri vardı.
Ya bir de bizim evi de görmediler, biraz şey gibi olmasın dedik.
Ha, dedik ki şimdi gelin hem evi görün hem bizim Meyra'yı görün falan filan derken sonra biz de geliriz inşallah dedik.
Aynen. Evet. Yani böyle biraz konuş. Ya bozacaksın ya.
<laughs> Evet, biz geldik gençler.
<laughs> Hadi bakalım. Evet arkadaşlar geldik. Allah aşkına şu Mihran tipine bak.
Kız, kız.
Elbise giydi diye montla şapkayla bir garip durdu.
Mihra. Olsun.
Mihra babaya bak.
Bak bakayım bana.
<laughs>
Oy seni yaradana kurban. Hadi bakalım, kızım da burada. Oy beni, seni yaradana kurban.
Mihra gel anneciğim.
Gel bakalım.
Evet. <laughs> Çıkıyoruz. Burada hep şu asansörde video çekiyoruz ama yayla gibi değil mi burası?
Değil mi ya? Diğer asansörler daha büyük sanki şu karşıdaki.
Gerçi yayla gibi ama biz burayı hep tamamen hiç ettik.
Donduruyoruz.
Eymen bana bak bakayım. Wow. Mihra görüyor musun? <laughs> Şuna bakın.
Tam biz. Şu tarafa, şu tarafa, şu tarafa, şu tarafa. Hadi bakalım.
Mihra gel anneciğim.
Tıkla kapıyı yine.
Gel.
Bakayım ben. Yavaş yavaş. Bas zile. Zile bas.
Zile bas zile.
Selamun aleyküm.
Yumruk seslerini duydum.
Aydın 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 günaydın.
Ya ağzıma doladı onu da ya. Mihra gel.
Gördün mü videoyu kanka?
Gel. Gel gel.
Günah.
Aydın aydın.
Kanka şunu bir alıversen.
Gel kız gel.
Şunu da.
Hop bak bak ayakkabılarını alalım hemen içeri.
Heh.
Ay. Yine cümbür cemaat.
Geçin hayatım.
Kız ne oldu?
Benim güzel kızım prensesi. Evin neşesi. <laughs> Evet, sultanım da Meyra'yı hallediyor.
Evet.
Rahat rahat kahvaltı yapalım.
Aynen tam saati geldi. Zaten başta da böyle ık mık falan.
Evet. Çekeyim mi sofrayı?
Aynen ya o kadar.
Oy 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 gençler. Börek, patates. Bakın şöyle her şey. Oo, Alman peynirleri. Ulan Almancılar sizi. Gelin bakayım buraya. Böyle reçeller, pankek, çilek. Şu şey herhalde şıra mı acaba?
Şey paylaşmıştı.
Ne o?
Vişne suyu mu ya da bir meyve suyu galiba.
Vişne suyu mu? Oo, güzel. Çok güzel. Efendim kızım. Ne oldu?
Meyve suyu.
Meyve suyu.
Evet babacığım, efendim.
Buranın ışığını da açalım ha.
Açalım mı? Hadi gelin ışığa basalım. Aç bakalım babacığım. Heh.
Heh, çok güzel.
Tamam.
Şimdi bir de aydınlık. Dur ben aydınlık çekeyim.
Tamam. Bir tane orayı da aç. Tamam, böyle kalsın babacığım. Sanki buranın iki türü mü var yoksa sarı mı? Ha bak. Önce beyaz ışık.
Siz ne yapıyorsunuz?
Meyve suyu yaptım.
<laughs> Gelmişler.
Meyma suyu var mı diye ben sana meyve suyu yaptım dedim. Hem de vişne suyu.
Ne? O Burak sordu, o vişne suyu değil mi?
Hı hı.
Aa bak.
Kendim kaynattım. Hem de içine çok az da pekmez kattım. Çok güzel oluyor.
Aa, hadi bakalım, ellerine sağlık.
Dedim ki çocuklar gelmişken bu sefer yapayım, bu sefer tam sofra kurayım dedim.
<laughs> Neyi?
<laughs> Geçen nasıl oldu bir anda şok oldum.
Ama sen sabah bir yere gitmiştin ya, ondan.
Evet. Aynen yazmışlar altına hani sabah bir yere gitmiştin ondan hiç. Dedim ya ne yapabilirim?
Tamam. Eymen buraya gel anneciğim. Evet, sofrayı da zaten Burak çekti. Ben de tekrardan şöyle bir göstereyim.
Ha, o yok galiba.
Bakın bu şekilde.
Ona bir bakmam lazım, onu bilmiyorum.
Oh.
Arka kamera var işte. Park sensörleri falan var.
Oh, bu şekilde.
Bu şeyi sevdim yani.
Bunun da ışığı kapatma huyu var.
İki kapıda açılıyor ve otomatik.
<laughs> Hadi bakalım. Çocukları yatırdık arkadaşlar. Meyrem de uyudu, uyandı burada. Burada. He? He? Şöyle çay da falan da içiyoruz.
Beyza ne yaptın?
Evet.
Bakın doğum günüm vardı ya. <laughs> Dedim böyle minik sana bir şey olsun.
Minik.
Hem French press, bir altındakine de açman lazım.
Güzel.
O da baston çok.
Rabbim yeni istediğin gibi bir ev nasip ederse yeni mutfağına inşallah.
İnşallah. Salih.
Evet.
Dur açamadım <laughs> şimdi.
Değil mi? Evet.
Gözüne baktım şuraya açar mısın diye de. Beyza ve ben özenli paketli hediyeleri çok seviyorum.
Bana şey diyorlar, nişan paketi hazırlıyorsun.
Evet. Ama nişan şey gibi.
Ama bir şeyse
Çeyiz paketi gibi güzel.
<laughs> Değil mi?
ama ben bu hediye paketlerinin insana verilen önemini hissediyorum. Mesela ben kayınvalidem bir yere gidecekti, hatırlıyor musun?
Hı hı.
Dedim abi öyle götürme dedim. Böyle hediye paketini koyalım. Küçük bir şey de olsa güzel şeyler
Değil mi? İnsana iyi hissettiriyor.
Yani teşekkür ederim.
değerli hissettiriyor. Bakın.
French press koyunca böyle birkaç bir şey daha. <laughs> Çaylar maylar falan.
Bakın şeyde evet Golden'ı da Beyza çam ağacının Golden'ı da vermişti.
Sen mum sevdalısın. Evet evet.
Şimdi mumunu vermiş.
Evet. Nasıl biliyorsun çay kenarında.
Ay, nereden biliyorsun benim ajandaları çok sevdiğimi?
Kız sürekli paylaşıyor.
Takip ediyoruz. Sümeyye ayıp ediyorsun.
Sürekli paylaşıyorsun.
Abi bende bir ajanda şeyi var böyle.
Evet evet güzel.
Deli gibi ajanda
Büyüdün sen.
Evet, evet.
alıyorum ben. Pembe almış bir de. Bu sen kullanma.
Bakalım hadi.
O
Ben
<laughs>
benimkilerini çalıyor.
kullanmam canım, yok.
Aa, olmaz.
Yok, ben kullanmam.
<laughs>
Şöyle. Biliyorum, tahmin ettim.
<laughs> Yok değil mi sen de almadın değil mi?
Ne?
Bir şey
Ha, çikolata şeyi.
değil bu sunum ölçü kapları.
Yok.
Şöyle bak.
Ha.
Bak şimdi.
125, 250.
Tabii canım. Canım benim, çok güzel hediyeler. Bunu geçen gün Salih'in kuzeninin eşiyle gördük. Dedim ki bundan alsam mı, almasam mı? Dedim.
Neyse artık düşünmene gerek kalmadı.
Şeylerin yanına hani böyle simeklerin, yani büyük tezgahım olursa gençler.
<laughs> İnşallah.
<laughs> Dostlarım.
Dur öbür türlü çevir de görsünler böyle.
Bakın asıl olay şurada.
He.
Biliyorlardır zaten böyle hani koyuluyor. Güzel oluyor.
Bu çok güzel. Dekoratif olarak da güzel oluyor. Hem de ölçü kabı bakın şu kenarlarında var.
Evet.
Benim zaten istediğim bir şeydi canım benim. Bayağı da güzel hediyeler almış canım, sağ olasın.
Yani şey böyle hani şey yaptım.
Olsun mu? O ne kadar güzel.
French press'in var mıydı?
Var. Bir tane var. Büyük. Bu da ikincisi oldu. Salih'in oraya koyarım.
Evet. <laughs>
Bazen şey oluyor. Ben burada şey yapıyorum. French press. O diyor ki geliyor. Ben de dursun. Sen de duramaz. Ben de dururum.
Bizde de 3 tane var. Biri tek kişilik, diğerleri hep böyle 2-4 kişilik falan böyle gidiyor.
Allah kesenize bereket versin.
Güzel güzel.
Çok teşekkür ederim.
Güle güle kullan canım benim. Evet arkadaşlar biz çıktık. Her şey çok güzeldi. Allah razı olsun.
Evet, Allah razı olsun gençler.
Şimdi ne yapıyoruz? Birkaç böyle atıştırmalık bir şeyler alacağız. Gamzeler geleceği için ben şey de dedim, hani birkaç tuzlu bir şey de alalım. Hani ortada atıştırmalık olsun. Aslında sadece tatlı çay falan diyorduk ama o da olsun yani, neden olmasın. Ondan sonracıma eve geçeceğiz. Ev zaten tertemiz. Sabah da hani toplanacak bir şey varsa toparlamıştım. O şekilde misafirlerimizi bekleyeceğiz inşallah. Ay Aden'i de ilk kez hani canlı bir şekilde göreceğim. O yüzden çok heyecanlıyım.
İkinci adı neydi?
Neva.
Neva.
Aden Neva.
Aden Neva, çok güzel.
Evet çok güzel isim. Ondan sonra o şekilde arkadaşlar. Çok yaşa.
Hayırlı yaşa.
Hava tam bir yaz havası gibi değil mi?
Evet.
Sıcak arkadaşlar. Her böyle sıcak havayı görünce şey diyorum bura. Tam verandayı açmış.
Şu an kışın ortasında olmamız gerekiyor. Hava 20 derece.
Evet.
Bu artık güzel bir şey mi kötü bir şey mi bilmiyorum.
Evet.
Ama Mart yine bir sert vurur geçer. Sonra iyi olur yine.
Ya biz zaten gelene kadar arkadaşlar, biz şimdi tam Ramazan öncesi geleceğiz.
Tamam.
Birkaç gün içinde Ramazan başlayacak zaten.
Evet.
Zaten hani orada Mart'ın ortasına doğru geçeceğiz. Artık biz de açarız. Bir şey olmaz yani.
Aynen öyle Sultanım.
Evet hadi bakalım. Arkadaşlar biz eve geldik. Hemen çocukların bütün o ne deniyor ona işte çantalarını falan yerleştir et. Şimdi Meyrem biraz terlemiş, hemen üstünü başını bir değiştirelim senin. He? Gamzeler de yolda. Bizim o ev yemekçisinden şey aldık. Sarma, çiğ köfte, börek, poğaça aldık ekstradan.
Tatlımızı da aldık. Pasta falan aldık. Ortaya kuru yemiş falan o şekilde şey yapacağız. Güzel bir ortaya bir şeyler kuracağız. Aslında dediğim gibi sadece tatlı çay falan demiştik annem, değil mi? Şimdi hemen kız Cem'i de pijamalarını giydireceğim direkt şunları. Rahat rahat olsun. Arkadaşın da gelecek, siz yan yana oynayacak mısınız? Şu silata bakın. <laughs> Hadi bakalım. Misafirlerimiz geldi. <laughs> Evet, oynasınlar mı beraber hemen? He?
Evet.
Geliyorlar, geliyorlar. Geliyor, geliyor. Havalı geliyor.
Geliyor, geliyor. Havalı geliyor.
Merhaba. Kimler geldi? Biz geldik. Kimler gelmiş?
İçeri, içeri hemen, içeri. İhra içeri. Geçin canlar.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Evet, sana aldık.
Afyon'un falan başındayım.
Göster.
Evet.
Evet, hediye almışlar size.
Evet.
Açık bakalım mı?
Tabii ki bakacağız.
Anam kimler gelmiş?
Al bunların.
Bu beyaz pamuk.
Heh.
Kimler gelmiş? Az önce bana bir gülüyor göreceksin. Bir gülüyor göreceksin.
Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım.
Çok güzel gidiyor.
Gamze'mle kavuştuk sonunda. Gamze, bu arada herkes seni merak ediyor.
Aslında buraya kadar indirip yatması lazım yani.
Bir şey söylemek ister misin?
Sizi seviyorum.
Artık yaptığı için
Bugün nakit gelecek abi.
<laughs>
Ne söyleyeyim?
Nakit gelecek yani.
Bu arada Aden'le tanıştık.
Hadi biraz da ben dinleyeyim ya.
Allah'ım o kadar mı tatlı maşallah subhanallah. Bir hayırlı olsuna alırız yani.
Bize.
Evet.
<laughs> Bu anlattım bu arada.
Bebişim oldu.
Hoş geldin bize.
Aynı hafta aynı gün hamile olduğumuzu falan biraz söyledim.
Söyledim, ben
Yok abi.
Söyledim.
izlemedim daha.
Şey ya, daha bu video.
Ah,
<laughs> Allah. Evet. Şimdi çayımızı demliyoruz falan.
Hop, dur bakalım biraz yukarı çekelim.
Hadi bakalım.
İnşallah ileriye dönük görüşürüz.
İnşallah.
Evet arkadaşlar, Gamze ile bir de şöyle yan yana kamera karşısına geçelim dedim.
Aynen.
Evet, nasılsın?
Merhaba. İyi diyelim, iyi olalım diyorum.
İnşallah. Bayağı şok olanlar var biliyor musun? Ben şimdi Instagram'da Aden Nevan sırf ayaklarını paylaştım. Hemen ah bebiş mi oldu, bebiş mi oldu falan diyenler var.
Aynen.
Duyuyorsun sesleri.
Evet, bebeğim oldu.
<laughs> Ay.
Ona ne oluyorsa bir dakika.
Evet, Aden Neva'yı babasına pasladık <laughs> arkadaşlar. Evet, seni merak ediyorlar işte, özlediler. YouTube.
Evet.
Bu arada görüşmüyoruz falan sandınız.
Hayır, görüşüyoruz.
Evet.
Sık. Hatta bayağı görüşüyoruz.
FaceTime.
Ama işte şimdi ben doğum falan oldu derken yeni.
Bir de Almanya'daydım.
Aynen Almanya'da oldu her şey. Öyle.
Evet.
Biz nasıl diyeyim, ben çoğunuz biliyor zaten, çok zor günlerden geçtim. Daha benim için geçmiş değil yani. Daha çoğu şeye kendimi çok hazır hissetmiyorum.
Bak beni ağlatacak.
Hayat devam ediyor. O yüzden çok yazan var.
Evet.
Size de cidden teşekkür ediyorum. Böyle Gamze artık geri dönmelisin gibisine. Elbet bir gün sizi cidden çok seviyorum, düşünüyorum da ama daha hazır hissetmiyorum kendimi.
Dönmeyi düşünüyor musun?
Reklamlardan sonra.
<laughs> Gamze ya.
Aynen. Evet, işte her şey nasıl diyeyim? Böyle bayağı zor günlerden geçtim. Ondan sonra Allah'ım bana bir evlat nasip etti. Binlerce şükürler olsun.
Minik kuş.
Öyle bir tane Aden Nevam oldu, kızım oldu. Allah.
Kaç aylık şu an? Onu da
Şu an tam kaç aylık? İşte 4 aylık olacağız. Öyle aslında bu videoyu bugün çeker miydik onu bilmiyorum. Hiç kendim böyle spontane oldu, düşünmüyordum.
Evet.
Ama yani çektik şu an.
Instagram'da işte paylaşınca bayağı soranlar falan oldu. Bir an böyle konuşuyorduk. Dedik bari böyle hani minik bir şey yapalım.
Aynen, ben şey yapmak, böyle şey düşündüm. Bir gün dönersem böyle bir anda dönerim gibisine ama daha kendimi hazır hissetmiyorum ve çok merak edenler oldu. O yüzden böyle küçücük bir şey çekelim dedik. Öyle yani, kızım oldu. Şu an Ankara'dayım. Birkaç ay buradayım. Sonra yine bir Almanya yapacağım. Yine Türkiye falan fıstık derken. Öyle sizlerden çok destek aldım. Hepinize teşekkür ediyorum. Çok yazan oldu. Binlerce kişiler yazdı yani.
Allah razı olsun hepsinden.
O abim zamanında olsun. Ondan sonra doğumumu çok kişi bilmiyordu. Zaten Nasıl oldu, nasıl bitti? Onların hiçbir böyle çok değişik duygular yaşadım. Öyle şu an geldik işte Beyza giden oturuyoruz. Öyle.
Evet. Şaka maka 12 senedir arkadaşız ha.
Aynen okul zamanından çok tuhaf. Bir de ikimizin de Ankara'da olması.
Evet. Yani o da tevafuk yani hani ikimizin eşi de Ankara falan derken.
Aynen öyle. Vallahi ben de şaşırıyorum. Çoğu şey de mesela Beyza'yla çoğu şeyimiz de hep birdir. Böyle o bir şey yaşar. Yaklaşık aynısını ben yaşarım böyle.
Evet.
Böyle hayatımız birbirine cidden çok benziyor.
Zaten hamileliğin hani diyorum ya haftasından tutun gününe kadar aynı olması
Aynen. Bir gün ütü yapıyordum evde. Beyza da o ara hamileydi. Canım dedim, telefon konuşuyordu.
ya da tüp bebek tedavisinin sonuçları mı olacaktı? Bir şey olacaktı canım. Tüp bebek tedavisiyle alakalıydı.
Öyle bir şey. Aha dedim ki Cano dedim, ben ütü yapıyordum böyle. Ya dedim başım döndü dedim böyle.
Hı.
Ama ben hamile oldum falan bilmiyorum. Telefonda konuşuyorduk.
Hatta o gün böyle
Dalga geçtim ben. <laughs> Düşünsene dedim ben de hamileyim diye.
evet
Ondan sonra hamileymişim meğer cidden.
ve aynı gün Allah'ım yani diyorum ya onu öğrendiğimiz gün yani aynı gün aynı hafta falan ikimiz de şok geçirdik ve Meyra erken doğmasaydı şu an <laughs> o bozdu olayı yani.
Aynen. Aynen doğru. Aynen. Biz de her şey yani planlandığı gibiydi. Bunlar bozdu.
Valla öyle yani.
Aynen öyle. Evet yani bir gün inşallah dönmek istiyorum cidden. Ama eskisi gibi dönmem belki. Böyle daha az böyle aynen değişiklikler olur.
Tabii değişiklikler olur.
Yani komple böyle canım istedi mi çekerim, canım istedi mi koyarım.
Evet.
Böyle eskiden böyle hep çekeyim, hep koyayım vardı. Artık o gücüm kalmadı. Onu diyebilirim.
Hı.
Yine hayat insanı yoruyor.
Evet.
Öyle.
Ya da düşünce tarzın değişiyor.
Aynen çok değişti. Düşünce tarzım aşırı fazla değişti.
Önem verdiğin şeyler değişiyor.
Evet.
Falan filan yani.
Aynen öyle.
Evet. Böyle
Muhtemelen yazacaksınız Aden Neva'yı görmek isteyenler olacak. Ama o konuda bilmiyorum da.
daha minnoş falan.
Aynen.
Hani daha hani bir de hani Gamze de şu an hani hazır değil zaten hani YouTube'a falan dönmeye. O yüzden hani Aden Neva'yı da göstermek istememesi gayet normal arkadaşlar. Destek mesajlarınızı Gamze'me atın. Bol bol motive olsun.
Hmm.
<laughs> Sana da iyi geleceğine inanıyorum açıkçası. Çünkü mesajlarınız o kadar güzel ki yani hani bana bileni öyle güzel şeyler yazıyorsunuz ki Gamze ile alakalı.
Gamze'ye de çokça yazdınız ve iyi hissettiriyordur diye düşünüyorum.
Tabii ki de böyle bakıyorum mesela bazen, ya diyorum daha unutulmamışım diyorum yani. Daha halen böyle bakıyorum, o kadar çok mesaj geliyor ki. Yani çok YouTube'a bakamıyorum. Ona eşim bakıyor, Engin bakıyor işte. Ben daha çok Instagram'a böyle bakıyorum.
Evet.
Ama cidden çok fazla geliyor ve hepsi güzel. Hiç böyle içinde böyle cidden bu ne kadar kötü bir insanmış diyeceğim hiç olmadı. Sadece bazen işte saçma sorular oluyor böyle daha. Ama onlar da göz ardı ediyorum yani, bakmıyorum bile.
Evet. O her zaman olabiliyor maalesef ki.
Aynen. Yani tek tük, o da onların da kötü bir niyeti olduğunu düşünmüyorum ama böyle hani böyle sorulmayacak yerde soru soruyorlar ya.
Evet, o oluyor maalesef sosyal medyada.
Aynen.
Öyle.
Aynen.
Yani böyle küçük bir şey yaptık. Gamze'me bol bol destek mesajı atın.
Aynen. Sizi seviyorum inşallah. Böyle daha uzun görüşeceğimiz zamanlar gelir.
İnşallah. Misafirlerimiz gitti arkadaşlar.
Uğurladık.
Çok güzeldi.
Evet.
Vallahi şimdi hediyelerini göstereceğim. Takılarını taktılar ama o kısmı göstermeyeceğim. Sadece hediyeleri göstereceğim arkadaşlar.
Aynen. Çok teşekkür ederiz.
Allah razı olsun, keselerine bereket.
Allah razı olsun.
Şöyle gösterelim.
Öyle ayıcıklı.
Çok tatlı ya. O kadar minnoş ki. Bu şu an biliyor musun tam olur.
Tam olur. Bunu hemen giydirmemiz lazım.
Aynen. Bu arada aldığı birçok şey, yani sadece tulum değil ama diğerleri bence Mihra'ya da olur, Meyra'ya da olur. Zaten Gamze de öyle dedi.
Tabii tabii canım.
İki kız kardeş giyerler dedi.
Hatta birkaç aya Meyra'ya olmaz, Mihra'ya olmaya devam eder.
Evet.
<laughs> Güzel güzel.
O da aslında şey bir nevi güzel oluyor. Mihra birçok şeyi sürekli giyiyor arkadaşlar.
Evet evet. Aynen öyle.
<laughs>
Şöyle alt üst takımlar var. Çok kaliteli şeyleri, kumaşları.
Evet. Çok çok güzeller.
Bayıldım ben. Bakın şöyle çizgili.
Bakın şöyle alt üst.
Buna bakın.
Tam yazlık elbise. O kadar güzel ki.
Bu şey hani kış şu anki havalarda giyilir. Kollu bir şey giyilir.
Evet ama mesela alt üst daha iyi oluyor yani.
Evet evet. Ya, bir de şöyle bir tane.
Papatyalı bakın.
Tam aslında mihroşluk. Kızım benim.
Aslında biri şunu giyecek, biri de şunu giyecek.
Heh.
Ondan sonra beraber yan yana poz.
Hı. Şu da çok güzel. Yine böyle papatya hani gibi.
Ve pembiş pembiş.
Pembiş pembiş.
Bakın bu şekilde.
Şöyle koyayım. Çok tatlı.
Çok çok güzel. Allah razı olsun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Keselerine bereket.
Allah razı olsun.
Bu videoyu da artık burada kapatacağız. Umarız hepinizin beğenmiş olduğu bir video olmuştur. Beğendiyseniz abone olup beğen butonuna basarsanız çok seviniriz. Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun gençler.
Allah'a emanet olun.